Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle auto clicker yapacağım. Ve evet. Ha tamam. Ya basma. Arkadaşlar. Şuradan neredeydi? Ha getirdim ve bum.
B G G.
<laughs> Ne diyorsun Kerem?
Abime inanmayın auto.
Auto zaten mal. Ödeme.
Ee,
<laughs> Auto, auto ile böyle A F K kalabilirim. Sesi böcek sesi gibi.
Buraları hızlan.
Hızlandırmayacağım. Hızlı, çok hızlı arkadaşlar. beş bine gelecek mi? beş bine geldi. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam tamına beş like gelirse bu oyunun linkini e, ismini söyleyeceğim. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Ben rekorumu kaybedeceğim ama istesem yapabilirim tekrardan. Oyun böyle, her şey var. Roblox gibi bir şey. Ama daha az böyle komik şeyler var. Ben bunun hilesini yüklediğim için bu e, bunları almak için şey lazım arkadaşlar. E, YouTube abonesine, abonesine like atmanız lazım ama ben hilesini yüklediğim için hepsini yapabiliyorum. Mesela hacker şeyinden başlayalım. Hackermış gibi böyle bir şeyler kafadan İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. En sevdiğim şey de bu. Sonra bu var. Bakın şu çark. Çark diyorum işte. Bu basayım. Bakın böyle zor bir şey. Sonra nereye göstersem <laughs> makas var. Ne alakaysa artık arkadaşlar. Siz de isterseniz şuradan mesela bir oyun seçelim, beğendiğim. Mesela Popit.
Oo!
Böyle bir sürü oyun var arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya beş like gelsin. Hemen göstereceğim. Mesela bu. Auto ile ne yapsam ne oldu? Oha! Bakın. Böyle tıklıyorsunuz uğraşmak isterseniz. Mesela kağıt yırtıcı, yakıcı. Böyle sesini dinleyebilirsiniz. Kerem bağırma, zaten videoda çok ses yok ki. Mesela kağıt bitti, yeni kağıt geldi. Öyle. Ee, son birkaç tane daha göstereyim. Bak mesela bu. Ekranı sürtünce. Gene auto yapayım arkadaşlar. Bakın şu auto clicker gözükmüyor. Şuradan mı çıkayım? Hı. Mesela şu ekranın ortasında kalsın. Çok iyi.
Hmm.
Niye sonradan bir tane daha patlıyor?
Bu arada burada altın bulunur mu?
Böyle arkadaşlar. Oyunu gösterdim. Daha bir sürü deneyeceğiniz şey var. Onlar da size sürpriz olsun. Ve son şunu göstermek istiyorum. Bir de şu ara e, bunu e, belki çözemezsiniz. Ekranı sallayınca böyle bir şey yazıyor. Bakın mesela. Çık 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 yaptı bana. Mesela bu. Bak. Oh! Keserim. Çok iyi arkadaşlar oyun ya. Oy, oyunu oyn oynadıkça oynayasın geliyor. Bu. Aynen bir şey çözüyor. yirmi iki derece olsun. Olmuyor. Peki. on dokuz derece. Olan tablet düştü. Ama sonra kurtardım. Böyle her şey var. Mesela. Manyak gibi basıyor. Böyle arkadaşlar oyun. Öbürlerinde siz bakın. Herkese bay bay arkadaşlar. Dur kapatayım.